51. Beş vakit namaz. Her Müslümanın 33 farzı bilmesi lazımdır. 33 farz şunlardır. İmanın şartı 6. İslam'ın şartı 5. Namazın farzı 12. Abdestin farzı 4. Guslün farzı 3. Teyemmümün farzı 3. Teyemmümün farzına iki diyenler de vardır. Bu zaman hepsi 32 farz olur. 54 farz başka olup İslam ahlakı kitabımızda yazılıdır. Emri maruf ve nehy-i münker yapmak ve kötü, çirkin söz söylememek 54 farzdadır. Akıl ve bali olan her Müslümanın her gün beş namaz vaktinin her birinde bir kere namaz kılması farzdır. Bir namazın vakti gelince bu namazı edaya kılmaya başladığı vakt kılması farz olur. Kılmadı ise vaktin sonunda yani vaktin çıkmasına abdest alıp namaza başlayacak kadar zaman kalınca kılması farz olur. Özrü yok iken, kılmadan vakit çıkarsa büyük günah olur. Özrü olanın da olmayanın da vaktinde kılmadığı namazı vakti çıktıktan sonra kaza etmeleri farz olur. Çocuk bali olunca kafir veya mürtet, müslüman olunca kadın temizlenince, deli ve baygın şifa bulunca, uykuda olan uyanınca da böyledir. Yeni müslüman olana evvela namazın şartlarını öğrenmesi farz olur. Öğrendikten sonra kılması da farz olur. Vakt girdikten sonra kılmadan uyumak özrü olmaz. Bunun vakt çıkmadan uyanması için tedbir alması farz, vakt girmeden uyuyanın alması ise müstehaptır. Beş namaz kırk rekat eder. Bunlardan on yedi rekati vaktlerinde kılmak farzdır. Üç rekati vaciptir. Yirmi rekati sünnettir. Beş vaktin her birinde sünnet namaz kılmak da emrolundu. Sünnetler farzdan başka oldukları için bunlara ayrıca niyet edilir. Şöyle ki, 1- Sabah namazı dört rekattir. Önce iki rekat sünneti, sonra iki rekat farzı kılınır. Bu sünnet çok kuvvetlidir. Vacip diyenler de vardır. 2. Öğle namazı 10 rekattir. Önce 4 rekat ilk sünneti, sonra 4 rekat farzı, farzdan sonra da 2 rekat son sünneti kılınır. 3. İkindi namazı 8 rekattır. Önce 4 rekat sünneti, sonra 4 rekat farzı kılınır. 4. Akşam namazı 5 rek'attir. Önce 3 rekat farzı, sonra 2 rekat sünneti kılınır. 5. Yatsı namazı 13 rek'attir. Önce 4 rekat sünnet, sonra 4 rekat farz, sonra 2 rekat son sünnet, bundan sonra 3 rekat vacip olan vitir namazı kılınır. İkindi ve yatsının İlk sünnetleri gayri müekkededir. Bunların ikinci rekatlerinde otururken ettehiyyatü'den sonra Allahümme salli ala sonra barik ala sonuna kadar okunur. Ayağa kalkınca üçüncü rekatte önce besmele çekmeden sübhaneke okunur. Halbuki öğle namazının ilk sünneti müekkettir yani kuvvetle emrolunmuştur. Sevabı daha çoktur. Bunda, birinci oturuşta, farzlarda olduğu gibi, yalnız ettehiyyâtü okunup, sonra üçüncü rekat için hemen ayağa kalkılır. Kalkınca, önce besmele çekip, doğruca Fatiha okunur. Öğlenin ve yatsının farzından sonra, dört rekat ve akşamın farzından sonra, altı rekat daha kılmak müstehaptır. Çok sevaptır. Hepsini bir selam ile veya iki rekatta birer selam ile kılabilir. Her iki şekilde de ilk iki rekatleri son sünnetler yerine sayılır. Bu müstehap namazları son sünnetlerden sonra ayrıca kılmak da olur. Birinci rekat namaza durunca, diğer rekatler ayağa kalkınca başlar ve tekrar ayağa kalkıncaya kadar devam eder. Son rekat ise selam verinceye kadar devam eder. İki rekâtten az namaz olmaz. Akşamın farzı ile vitirden başka her namaz çift rekatlidir. İkinci secdeden sonra çift rekatlerde oturulur. Her bir rekatte namazın farzları, vacipleri, sünnetleri, müfsitleri, ve mekruhları vardır. İlerideki sayfelerde bunları Hanefi mezhebine göre bildireceğiz.